İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin karizmatik oyuncu Art, Navruz'dan yeni görüntüleri kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum yayınlama da devam edeceğim umarım beğenirsiniz arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.